Ne yaparsanız yapın gönderin bu yavrucağı.
O kadar ümitsiz mi doktor?
Bu ana kadar yaşaması bile mucize.
Bana bak, Fatma'ya bir şey belli etme.
Sen de Fatma için kendini öldür dur.
Ne yapalım yani? Kimsesiz gariban diye yanımıza aldıksa...
Tabii.
Bundan mana mı çıkaracaksın yani?
Hadi hadi bana yutturamazsın. Çıra gibi yanıyorsun. Dumanın tutuyor, görmüyor muyuz?
Anne.
Yavrum, uyumadın mı daha sen?
Hayır anne. Sadece uyur gibi yaptım. Ben... Ben sahiden ölecek miyim anne?
Ne var, ne istiyorsun?
Elimden gelse seni şu anda kendi elimle gebertirdim ama bu hak kardeşinin. Kalleşçe ihbar ettiğin kardeşin.
Yavaş konuş be! Her şeyin hesabını vermeye hazırım.
Öbür dünyada aslanım, bu dünyadaki hesabın abin hapisten çıkar çıkmaz görülecek. Korkma, çok az vakit kaldı. Beni abin gönderdi buraya.
Ne istiyormuş?
Kaçmaya kalkarsan kiralık bir katile gebertireceğiz seni. Hem seni hem de Fatma ile kızını.
Onlardan ne istiyorsunuz be?
Onları nasıl sevdiğini biliyoruz. Pis canını kurtarmak için tehlikeye atmasın herhalde onları. Yemin ettik, kurtulamazsın elimizden. Hiç olmazsa son nefesinde namuslu ol.
Korkmayın, bir yere kaçacak değilim.
Abinin hapisten çıktığı güne kadar eyvallah Osman, kalleş Osman.
Yemin ederim abimi ihbar eden ben değilim. Kaç defa söyleyeceğim be?
Yok canım, senin yeminin ha, alçak, kalleş!
Vahşi bir hayvan gibi kıstırdılar beni. Etrafımdaki ölüm çemberini her an daraltıyorlar. Her geçen gün, saat, dakika o korkunç sona doğru sürüklüyor beni. Turgut'un canımdan çok sevdiğim abimin elinden yiyeceğim bir kurşunla bitecek olan sona. Halbuki her şey ne kadar güzel başlamıştı. Pek namuslu bir hayatımız yoktu abimle. Küçüklüğümüzden beri kanun dışı yaşamıştık. Sonra elimize biraz para geçince şehrin en korkunç kumarhanesini açtı Turgut. Her gece cepleri deste deste banknot dolu adam, lütfen bizi yolun diye koşup gelirlerdi bizim oraya. Devamlı polis takibi, hapis tehdidi, hiçbir şey korkutamazdı bizi. Yakalansak bile bizim için içeride yatacak nice fedaimiz vardı. Her gece yüz binlerce dönen o çarkın tek beyniydim ben. Bu işten anlayanlar benim kadar kumar hilesini çaktırmadan yutturan bir ikinci hergele gelmez dünyaya derlerdi.
Hokkabazlık gibi bir şeydi bu benim için. Akıllara durgunluk verirdi yaptığım hileler. Hem de öylesine masum bir halde yedirirdim ki, en azılı köpek bile kuyruğunu kısar, eyvallah abi derdim. Ama ben bütün bu yaptıklarıma rağmen yaşadığım hayattan asla memnun değildim. Çünkü yaptığım işin doğru olmadığını biliyordum ve bunun ezgisinden kurtulamıyordum. Bu hayat böylece sürüp gidecekti. Ama gel gör ki bir gece çıka geldi o. Hem de abimin yanında. Bir anda sanki çarpıldım kaldım. Dünyanın en sevimli, en tatlı, en nefis dişisiydi karşımdaki kız. Yengen dedi Turgut. Sanki büyülenip kaldım iyi mi? Gözlerim dalıp gitti o lacivert gözlere. Sonra nasıl oldu bir gece, baktım fena fena bakıyor. İçim bir tuhaf oldu. İşe giderken açılacak oldum Turgut'a. Abi dedim, nedir bu dava dedim. Yani niyetin ciddi mi dedim. Oo, iyice abi yakmış kıza. İçim cız etti. Nasıl dersin ki kızın gözü göz değil diye. Söylemesi bana düşmez ama dedim. Sen karışma diye tersledi. Sonra tekrar işlere daldık ama huzur muzur kalmamıştı bende. Bir gece baktım, geldi yanıma. Sarhoştu galiba. Sonra da çiklet gibi yapıştı yakama. Turgut oyun başında, belki seni görmek ister.
Benim kimi görmek istediğimi daha anlamadın mı? Budala.
Peki abim?
O benim için sadece bir vasıta, bir oyuncak.
Gerçekten de oyuncaktı zavallı. Acınacak bir oyuncak. Deli gibi aşıktı ona. Kürkler, Avrupa'dan gelme hediyeler, birbiri ardına bütün kazancını yağdırıyordu. Turgut'un gene cömertçe para saçtığı bir geceydi. Bilmem ne alması için kasada ne kadar para varsa yüklemişti kızın çantasına. Selma, dudaklarında o alaycı gülüşü, gözlerimin içine bakarak alay ediyordu benimle. Birden bir haber geldi.
Sayın müşteriler lütfen burayı terk edin. Telaşlanmayın, sakin olun. Kontrol var. Sen yengeni eve götür, ben onları oyalar sonra gelirim. Hadi.
Çaresiz aldım yanıma. Arabada başını dayadı omuzuma, tersledim. Aldırmadı bile. Kapının önüne bırakıp gitmeliydim o domuzu ama yapamadım.
Seninle bütün ömrümüzce mesut olurduk. Aramızda Turgut olmasa tabii.
Ama var.
Olmaması senin elinde.
Ne demek istiyorsun?
Dünyada senin üstüne kumar hilesi bilen var mı? Her şeyi çeviren, parayı kazanan sen, milyonların sahibi abin. Hem paralara hem de bana sahip olabilirsin. Hiç düşündün mü?
Onu ortadan kaldırmak o kadar kolay ki. Öldürmek değil. Kendini en emniyette hissettiği bir anda polise bir telefon kafi. Nereden anlayacak bizim yaptığımızı? Senelerce içeride çürür, senelerce! Sonra yeniden kurarız işimizi. Sen ve ben. Sadece sen ve ben! Ah!
Kendimi suçlu hissediyordum. Sonra o gece, gene içeride yüz binlerce liranın döndüğü o gece, abim yanıma geldi.
Selma'nın seninle görülecek bir işi varmış, rica etti.
Abi be, benimle...
Bekletme yengeni. Ya bekletme be, yengen işte, hadi.
Abicim peki ama... Gene ne var?
Seninle görülecek ufak bir işim var, yürü.
Ne istiyorsun, çabuk söyle.
Anlayamadın mı daha? Beni reddeden ilk erkek sensin. Biliyorum, abinden çekiniyorsun. Ama artık korkacak bir şey kalmadı. Turgut şu anda polisin elinde.
Nasıl? Abimi ihbar mı ettin?
Ben değil, sen ihbar ettin onu.
Ne?
Bana sahip olmak için. Ah!
Böyle yapmakla ne kazanacağını zannediyorsun? Paraları mı?
Hayır, hayır Osman. Senin için yaptım. Bütün bunları saadetimiz için yaptım. Aramızdaki engelin ortadan kalkması lazım. Ne olur beni reddetme. Ah! Osman!
Alçak köpek. Beni ihbar ettiği yetmiyormuş gibi demek bu alçaklığı da yaptı. Ne zaman oldu bu iş?
Bizi beraber eve yolladığın zaman yalvardım, yakardım. Abim dedim. Abimin canı cehenneme. Bundan sonra sen ve ben varız dedi. Tecavüz etti bana. Sonra da ölümle tehdit etti.
Vay namussuz vay. Vay alçak kalleş köpek. Bunu onun yanına bırakmayacağım. Kendi ellerimle geberteceğim o iti.
Her şeyi anladığım zaman iş işten geçmişti. Kimseciklere anlatamadım derdimi. Elde avuçta ne varsa eridi gitti. Selma ise çoktan ortalıktan kaybolmuştu. Zengin bir iş adamıyla Avrupa'ya kaçtığını duydum. Nereye başvurdumsa suratıma çarptılar kapıyı, hakaret ettiler. Alçak, kalleş, namussuz, nankör dediler. Sonra düştüm sokaklara. İş bulmam lazımdı. Ne var ki damgalıydım artık. Kardeşini ele veren bir kalleştim herkesin nazarında. Bir zamanlar yanımda çalışmak için yüz binlerce lira verenler yüzüme kapadılar kapılarını. Sadece birkaç kişi kaldı peşimde. Beni adım adım takip eden Turgut'un fedaileri. Günü gelince beni öldürecek olan adamlar. İçim yanıyordu.
Belki o anlar beni dedim, hapishaneye gittim. Yalvardım Turgut'a. Fakat o...
Çıktığım gün vuracağım seni Osman. Seni şu anda geberttirebilirim ama ne kadar köpek olursa olsun benimle aynı kanı taşıyan birini kiralık bir katille vurdurmak istemem. Çıkacağım güne kadar peşindeyiz. Zerre kadar şeref kaldıysa o günü bekle Osman. Yemin ettim Allah'ıma kendi elimle vuracağım seni.
Vallahi ben yapmadım abi. Vallahi ben seni ihbar etmedim. Abi. Abi.